Oyuncak mı? Taklit etme beni. Ben onu hiç bilmem. Arabalara gider diye
Yıkamıyorsun şu an arkadaş.
Yürü kız. Kız yürü. Yürü yürü tamam. Üstünü ıslama.
Adamın arabasını ıslatıyor.
Buğsem, Buğsem, ah Buğsem.
Tüfek, uçak bizim için oyuncak değil.
Oyuncak.
Hadi. Sola dönün, sola dönün. Sola dönün.
Ya bak.
Sana gelmiyor Mirza, kudurma.
Sen yapma.
Buğsem yapma. Kız abini ıslatma. Yürü. Islatma abini.
Geldi, yaprak geldi.
İyi bayramlar abi.
Haydi dolmalık yaprak. Erbaa'nın yerli yaprağı geldi. Yaprakçı.
Mirza yamuldun.
Ben yamuldum.
Dolmalık yaprak geldi. Yaprak. Haydi yaprakçı geldi. Yaprakçı.
Cami ıslatmam.
Erbaa'nın yerli yaprağı geldi. Yaprak, yaprak.
Buğsem. Burada dur, senin resmini çekeyim aşkım, gel. Arkadaşlarına atarız. Buğsem. Buğsem. Buğsem beni duymuyor musun? Duymak istemiyor tabii ki Buğsem.
Arkadaşlara aç arkadaşlara.
Açık.
Merhaba arkadaşlar. Bugün ben Mirza abiyle dışarıya çıktık. Ama biz şu anda onun anneannesindeyiz.
Bir şey söyleyeceğim. İyi bayramlar demedin.
İyi bayramlar arkadaşlar.
Bakmadan mı diyorsun? Gel kız. Buğsem her yere ıslata ıslata gidiyor şu anda. Hayır sakın sakın Buğsem lütfen. Lütfen hayır. Buğsem koşma düşersin. Lütfen hayır bak üstüm kirlenir. Lütfen diyorum bak. Kıyafet değiştiremem burası köy. Sıkma. Hadi yürü.
Ta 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 ta.
Bana sıkacağına yeşilliklere sık. Şapkanı da bir düzeltelim. Ha. Yürü.
Anne.
Efendim.
Mirza abim çok uzakta.
Ya yavaş. Buğsem. O koşuyor diye sen de mi koşacaksın?
Bak ıslatma beni. Islatma.
Mirza abi beni bekle.
Beklemiyorum
Buğsem, bak burada ne var? Bak ya. Burası da benim dayımın evi. Üf. Abım mı ya? Abım ne ya? Ben de ilk defa duyuyorum. Bizim oranın ağzı değişmiş. Şöyle bina hiç güzel değil. Bina yapacaksak niye köye geliyoruz?
Anne köyümüz sağlıklı beslensin.
Söyle. Kapı mı? Açarız. Yürü yürü. Tamam, ben açarım. Yürü Bursam. Bu da fırın ve fırının pisliği. Bu da bizim tarihi eserimiz.
Bizim köyümüz mü?
Evet. Burası da mor çatılı ev.
Burası tam da nah çekmelik.
Ne? Ne?
Burası tam da nah çekmelik.
Ne çekmelik?
Nah çekmelik.
Niye günah çekmelik?
Nah çekmelik.
Çüş. Terbiyesiz. Yol ver kız. Sıkma kız artık. Dikkat et düşme.
Milleti ıslattım. Milleti milleti.
Buğsem. Söz dinle ya.